Kütlenin korunumu kanunu. Lavoisier bulmuştur. Antoine Lavoisier. Kütlenin korunumu kanunu bize der ki, girenlerin yani reaktiflerin kütlesi eşittir ürünlerin yani reaktanların kütlesine. Lavoisier bu kanunu kalay ve oksijen ile yaptığı deney sonucunda öğrenmiştir. Bu da ekstra bir bilgi olarak eklemek istediğim bir şeydi. Neyse sorumuza geçelim. Eğer 45 gram kalsiyum oksit tepkimeye girerek 15 gram kalsiyum bilinmeyen miktarda da oksijen oluşturuyormuş. Buna göre oksijen elementinin kütlesi kaç gramdır dedik. Eğer 45 gram kalsiyum oksitim varsa ve bunun 15 gramı kalsiyum ise bu 15 gramı çıkardığımızda 45'ten 30 gram oksijen elementi elde ederiz. İkinci sorumuza geçelim hemen. H2O'nun kaç gram olduğunu bulun demişim. Hidroklorik asit artı O2 tepkimeye girerek H2O artı klor elde etmişiz. Hidroklorik asit 2.4 grammış. Oksijen ise 1.6 grammış. Buna göre 2.4 ile 1.6'yı toplarsam toplamda 4 gram eder. 4 gram eşittir A artı 1.8'e. H2O'ya da A demişim. Onu da ekleyeyim. A eşittir 22 ne 22'si ya 2.2 gram H2O olur. Kapalı bir kapta 28 gram buzun bir kısmı eritilerek su elde ediliyor. Oluşan suyun kütlesi 10 gram olduğuna göre kapta kalan buzun kütlesi kaç gramdır? Şimdi şöyle bir şey var ki madde hal değiştirdiğinde yani eridiğinde veya buharlaştığında tepkimemiz kapalı bir kapta gerçekleşiyorsa kütlenin korunumu yasası devreye giriyor ve Reaktif ve reaktanlar yine eşit oluyor. Yani bu durumda 28 gram buzdan 10 gram suyu çıkardığımızda kabımızda 18 gram buz kalmış oluyor.